Burak Bey'in bugün doğum günü. Biz de ekipçe ona güzel bir şu an sürpriz hazırladık. Ne yapıyoruz diye kameralardan bakabiliyor. Selim abi internet bağlantısını kesiyor.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Doğum günün kutlu olsun, nice mutlu yıllar canım. Bitti.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün haftayı bitirdik. Bütün araçlarımızı teslim ettik. Ederken de tabii ki de Burak Bey'in bugün doğum günü. Biz de ekipçe ona güzel bir şu an sürpriz hazırladık. Pastamızı yaptırdık. Pastamız hazır. Ekip şu anda aşağıda doğum günü sürprizini hazırlıyor. Burak abiyi göndermek için sabahtan beri çırpınıyoruz. Tabii bütün çırpınışlarımızın en güzel yanı da Gizem ablamız. Sağ olsun Burak abi şu anda aldı. Götürdü oyalamak için. Biz de onun için şu anda bütün hazırlıklara başladık. Saat böyle iki civarı işte doğum günü sürprizini falan yapacağız. Burak abi telefondan ne yapıyoruz diye kameralardan bakabiliyor. Biz de şu anda internet bağlantısını kestik. Bizi görmesin diye, ne yaptığımızı bilmesin diye. Tabii süre zarfında da bayağı bir heyecanlıyız. Ekip şu anda aşağıda, bir yandan da teslim edeceğimiz bir arabalar var. Onları bitiriyoruz. Samimi olduğumuz, böyle bizi çok seven, biz de onları çok sevdiğimiz böyle üç beş tane müşterimizi çağırdık. İşte onlar da birazdan eşlik edecekler. Şu anda hepsi yolda. Aşağıda şu an ekip tamamen doğum günü sürpriziyle ilgili bir yandan kuru pastalarımız alınıyor. Bir yandan işte misafirlerimiz gelecek. Onlar için küçük ikramlar hazırlamıştık. Onları almaya gittik. Bir yandan da işte ufak tefek hediyeler var. Onları almaya gittik. Şimdi aşağı inelim Gökmen'cim. Bakalım ekip aşağıda neler yapıyor. Dükkanı ve atölyenin işleyişini görmesin diye, bizi de biz acaba neler yapıyoruz diye görmesin diye şu anda Selim abi internet bağlantısını kesiyor.
Operasyon devam ediyor.
Devam ediyor. Bir yandan da ekip içeride diğer işlerle ilgileniyor.
Tamam tamam.
Şimdi Zahide ablamız geldi. Burak abimizin annesi. Zahide ablanın da doğum günüyle ilgili ve Burak abiyle ilgili güzel düşüncelerini videoya alalım.
Zeytinim <laughs> bugün epey bir hazırlık yaptı iş yerimdekiler. Ben de o hazırlığın içine dahil oldum. Sen benim ilk göz ağrımsın, tekimsin, bir tanemsin. Yeni yaşın hepsinden daha önemli. Çünkü hem baba oluyorsun. İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Ne zaman çekiyorsun beni? Hey, ağzın kokmuyor değil mi? <laughs> Ne zaman başlıyorsun?
Ne zaman istersen abi, hazır mısın?
Bit, bittim de gidiyorum ben. Orada kesersin.
Tamam.
Ya yapamam ben bunu ya.
Yaparsın yaparsın Melih abi, sen her türlü yaparsın.
Ya ben kimseye şimdiye kadar video yapmadım bak.
Tamam şey
An, annem, anneme bile video istedi yapmadım ben.
Bu daha özel oldu.
Hadi çek. Doğum günün kutlu olsun, nice mutlu yıllar canım. Bitti.
Geçen sene tam korona muhabbetleri falan evden dışarıya çıkamıyoruz. Ben de hepsini tembihledim ama. Kimse dedim Burak abinin doğum gününü kutlamasın. Sakın dedim Burak abiye mesaj yazmayın. Ondan sonra tabii gündüzden biz planı programı hazırlamaya başladık. Burak abi de biraz bize kuruldu bu süre zarfında. Doğum gününü kutlayan yok, eden yok. Akşam oldu, biz pastalarımızı aldık, giyindik, süslendik, püslendik. Burak abinin evine gittik. Tabii kapıyı çalıyoruz arada. Dedik karşımıza kim çıkacak acaba, merak ediyoruz. Kapıyı bir açtı Burak abi.
Biz de doğum gününü bir kutladık. Tabii bayağı bir sevindi, bayağı bir mutlu oldu. Çünkü hiç beklemiyordu bile, haberi yoktu. Bu sene de değişik bir şey olsun dedik. Tabii en güzel haber de Burak abimizin çocukları olacağı için ayrı bir mutluyuz tabii. Onun sevinciyle birlikte hep birlikte aile olarak dedik ki dükkanımızda kutlayalım diye. Şimdi öyle devam.
Yeni yaşım sağlık, huzur, mutluluk getirsin. İnşallah hep birlikte bir ömür boyu böyle. Zaten dilenecek de dilek kalmadı. Çoluk çocuğa da kavuştuk. Her şey yolunda.
Allah sağlık versin, huzur versin.
İnşallah. Yaş kaç oldu? Saymıyorum.
Ya ben tek erkeği gördüm, bir de kızı da gördüm.
Yaş kaç oldu? doksan üç doğumlu.
<laughs> Çok güzel.
Çok güzeller ya vallahi. Bak şöyle.
Burak abi dur dur. Pastayı kesmeden önce bir düşüncelerini kameraya anlat. Biz de anlattık bir şeyler.
Vallahi daha ne isteyeyim, daha ne düşüneyim böylesine.
Dur abi. Çabuk.
Şöyle. <laughs> Daha ne isteyeyim, daha ne düşüneyim? Böylesine güzel bir ekip, aile gibiyiz hep birlikte inşallah. Rejiden müdahaleler oluyor. Çağda bırak diyorlar. Güzel, inşallah her şey yolunda, daha da güzel olacak. Yeni yaşımız bize sağlık, huzur, bereket getirsin. Bir önceki yaşımda yıl içerisinde zorluklar oldu, güzellikler oldu, acısı oldu, tatlısı oldu. Hepimizin hayatında da olduğu gibi. Yeni yaşında da zaten bunlar olacak biliyorum. İyi ki varlar. Acılar bizleri olgunlaştırıyor. Mutluluklar da böyle işte paylaştıkça güzelleşiyor. Artık kesiyorum. Duygusal olmayalım. Hadi hayırlısı olsun.
Bravo.